Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Ark Mobile'in yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? En son bölüm Sabertooth'a etti. Onun dışında başka bir şey yapmadım ben. Yani ben video dışı yaptım. Aslında video dışı yaptım da böyle videoda falan yapmadım. Video dışı ne yaptım? Zırhları yaptım. Böyle kitinden zırhlar yaptım. Bayağı güzel kitin zırhlarını yaptım. Onun dışında biraz geldim balsam topladım. Balsam yoktu bende. Bunları da alayım da üzerime. Bunları daha sonra senin üzerinde bırakmayayım. Kuşun üzerini boşaltalım. Tamam. Bunları buraya koyalım şimdilik. Bunu buraya koyuyordum. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Bir dakika, bunu koy. Onun dışında suyu da koyalım. Bitti. Şimdi bu bölüm karno eğitmek istiyorum da karno bulmak biliyorsunuz zor. Yani bulursak şansımız vardır videoda. Bulamazsak da yani aramak zorunda kalabilirim. Şimdi en son Sabertooth'a gittik de onun dışında başka bir şey yapmadım ben. Yani Sabertooth'a gittim biraz madene. Madende bunu kaç seviyesi ne olur yüksek ol. Yok, 90 seviye. Sabertooth'tan madene gittim, kitin topladım. 3000 tane kitin topladım. Yani kitin önemliydi benim için. 3000 tane kitin topladım. Biraz deri topladım. Onun dışında da başka bir şey yapmadım. Burayı da az önce geldim. Nasıl söyleyeyim, video dışı balsam toplamak isterken oyun beni attı. Yani bir tane güzel tüfek vermişti de bana. Böyle 2000 hasara sahip tüfek. O gitti. Yani kötü oldu aslında oyunun yüzünden. Yani kalsaydı daha iyi olurdu ya. 2000 hasar tüfek baya güzeldi ya. Yani hasarı baya baya iyiydi. Tamam, onu da zaten ben video dışı yapıp çıkartırım yine. Ama biraz zor olabilir mi? Olabilir. Umarım daha iyisini verir. Tamam. Şimdi bu karno bulmamız biraz sıkıntı yaşatır mı? Yaşatır, belli zaten. Karno bulmak o kadar da kolay değil zaten. Bulduğumuz saniye eğitmemiz de gerek. Bu da biraz problem. Eğerini falan yaptım. Evde koydum onları hepsini. Onun dışında evin içini düzenledim mi? Hayır, hiçbir şey yapmadım evin içinde. Sadece bizim hayvanları buraya koydum da bir iki tanesini. Şimdi siz burada kalın. Ben bir tane hızlı şekilde üzerimdekileri boşaltayım. Yani bir dakika dur. En son ne aldım üzerimden? Tüfeği aldım, buraya koy. Bunu iç gitsin ya, benim işime yaramıyor ki şimdi. Bu balsamlardan ben aslında toplamıştım da diğer videoda falan. Hepsi kayboldu. Bilmiyorum nereye gittiğini de. Bir baktım hiçbir tane bile yok. İki tanesi, bir tane yok bile. Gittim yeniden yaptım. O Sabertooth'u eğitmek videosunda var ya, o zamandan beri yoktu. Şimdi iki tane var. Kalsın bunlar. Et pişti mi? Etim yok da üzerimde. Et alayım da tamam. Et de pişti. Bu iyi oldu. Şimdi bunun hasarı Yani bundan daha iyi olması gerek bildiğim kadar. Bir bakayım, 181 hasar 100, tamam, bunu at gitsin. Bunu tak buraya. Tamam, bu zaten burada kendisinden sürüyüp gider. Ben de hızlı şekilde uyuyayım. Akşam oldu zaten. Sabah olsun gidelim. Karno'yu bulalım. Yani tamam, bu saatte iyidir ya. Bir dakika dur. Karno yerini aldım. Balsam aldım. Etim falan da var yanımda. Tamam, ne gerekli bana başka? Bana bir şey gerekli değilmiş gibi geldi de neyse. Uyuyabiliyor muyum? Bir daha yok, uyuyamıyorum. Tam sabah olmadı da neyse, olur birazdan. Şimdi Karno'yu hangi taraflarda buluruz biliyorum. O da adanın tam orta şeyi var ya, ortasına gitmemiz gerek. Yani oralarda hep oluyor Karno. Ben yani orada olacağını düşünüyorum. Yani önümüze de çıkabilir aslında. Buralarda da Karno oluyor da ama o kadar da yok ya. Yani arada sırada buralarda oluyor. Alfalar artık görmüyorum. Alfa bile görmedim. En son kestiğim alfalar dışında başka alfa görmedim. Görürsem Karno'yla dalmayı düşünüyorum. Yani Karno'nun hasarı daha iyi olduğu için ve arkaya vuruş, bir tane vuruşu var ya, kafa vuruşu gibi arkaya sektiriyor. O bayağı mükemmel hasar. Ama Karno'nun tek kötü yanı, nasıl söyleyeyim, hızı. Hızı da daha iyi olursa, yani bayağı Rex gibi hızlı giderse mükemmel olur da ama o kadar da hızlı değil ve suda bayağı yavaş. Şimdi buraya geldik. Adada bu taraflarda Karno bayağı oluyor. Yani vahşi taraflarda Karnolar daha çok. Yani bulmamız sıkıntı yaşamayız ya umarım. Hadi hızlı şekilde bulursam mükemmel olur. Yani böyle birazcık bakalım buralara. Yani gözümün önünde kaçırmak da istemiyorum. Gördüğüme bakmak istiyorum. Ama bulmak da böyle zor ya. Akşam akşam zaten bir şey gözükmüyor ki. Tam gözükmüyor. Bu tarafta da bir şey yok gibi. Tamam. Böyle giderek bakarız. Ne yapabilirim? Hiçbir şey. Zaten sabah da oluyordu ama o kadar da iyi sabah değil bu. Bir dakika dur. Yani karno bulmak o kadar kolay değil bence. Bakalım bir daha. Böyle 270 yukarı olursa güzel olur. 270 falan gelirse var ya mükemmel olur. Karno zaten yüksek eğitmemiz gerek. Sebebi vahşi hayvan. Yani tüm vahşileri ona saldırabiliriz. Rex'e bile ona saldırırım ben. Ama iyi seviyesini bulursam. İyi seviye yoksa nane yeriz. Kaç seviyesin? 140 seviye. Hayır. Yani daha yüksek olabilirdi. Bu kötü.
140 seviye bayağı kötü. Tamam, bu taraflardan bakalım. Bu tarafta falan var mı? Terör kuşları da çok lan burada. Burada bayağı terör kuşu var. Yani terör kuşu şimdiye kadar bu oyunu indirdiğimden beri, yani bayağı bir yıl geçti ya üzerinde. Şimdiye kadar hiçbir kere bile terör kuşu eğitmedim. Yani nasıl bir hayvan olduğunu da bilmiyorum. Sadece bildiğim dağdan falan atladığımız zaman uçarak gidiyor. Yani aniden aşağı düşmüyor. Bu o özelliği güzel. Ama diğer özelliklerini falan bilmiyorum ne işe yaradığını. Şimdi Ark 2 de geliyor zaten. Aha, bir tane daha var. 140 mı lan bu da? Bir dakika, bu da 140. Ark 2 geliyor. Ark 2'de yeni haritalar falan da geliyor. O baya benim için önemli. Geldiği zaman onu baya oynarım ben. Yani videosunu hep atarım da. Bakalım grafik ayarları cihaz kaldırır mı kaldırmaz mı? Asıl önemli olan bu. Herkes onu bekliyor zaten. Cihaz kaldırmazsa bir boka yaramayacak oyun. Yani tüm cihazları kaldırmazsa yani naneye gireriz. Hiçbir şey oynamadan oyun çöp yerine gider. Şimdi bir dakika dur. Burada bir tane karno bile görmedim ya yüksek. Hepsi 140 falan. Aşağıda eskiden burada var ya Karno'dan çok bir şey yoktu da. Spino kaç seviyesin? Spino 80 seviye. Düşük, bayağı düşük. Biraz daha böyle bakalım da etrafı falan. Dağın üzerinde falan da olur söylüyorum da orada da yok. Vahşi Adaya gidebilirim. Vahşi Adada olur. Ama orada da eğitmek bayağı zor olur. Yani bir tane eğitiyorsun, bir de bakıyorsun arkandan 20 tane kaplan Rex falan geliyor. Yani onları öldürmek zor olur ya. Karno olursa sıkıntı yok. Ama bir tane karno bile görmedik yüksek. 140'tan yükseğini görmedim. Bakalım başka var mı? Bir dakika, burada dinlenmek istiyorum da. İnebilir miyim buraya? Tamam. Burada bir tane ulayı var. Arka tarafta falan karno var mı kardeş? Bir tane bile görmedim. Yani bu tarafta da yok. Buraya bir tane hızlı şekilde gidelim. Bu taraflarda olur ya. Bakalım var mı? Bu ne lan? Geyik bayağı var burada. Geyik ne işe yarar? Tahta veriyorsa işe yarar. Ya vermiyorsa bir boka yaramıyordur. Yani öylesine üzerinde oturup da yürümekle olmaz. Şimdi bir dakika durun. Burada başka hayvan yok ya sanki, baksana. Yemin ederim karno yok sanki. Oyundan kaldırttınız mı? Ne yaptınız lan hayvanı?
Bak Gallimimus var ya. Bayağı bir Gallimimus mu ne? Hızlı koşan var ya. O var. Böyle bir tane özellik olsa cihaz gibi vurduğumuz zaman hayvanların seviyesini buluyoruz ya. Bunu bazı YouTuber'lar falan yaptı. O cihazı. Ama o bilgisayarda oluyordu ben bildiğim kadarıyla. Sen kaçsın? 120. 120 seviye bir tane şey. Benim eski videoda bir kere burada karno eğitmiştim. Bak burada şansa yüksek bulmuştum da. Ama şimdi de burada yok gibi. Aha burada bir tane yeşil var. Umarım daha yükseği olur ya, ne olur. Kaçsın? 140. Oğlum bu ne? Hepsi 140. 140'la mı başlıyor hepsi? Spino sen ne yapıyorsun burada? O seviye zaten. 140 dışında karno görmedik. Allah Allah. Ha bir tane daha karno. Sen 40 seviyesin. Sen bayağı kötüsün zaten. Onun dışında buralara bakalım. Bir dakika da burada bir yerde olur ya. Olur olur. Trike'lar falan orada. Trike olduğu yerde karno yoktur. Burada bir tane maden girişi var. Ona girmek istemiyorum. Girdiğim zaman beni oyundan atar hızlı şekilde. O yüzden bulaşmadan bu tarafa gidelim. Varsa burada karno falan. Bakalım da seviyelerine. Bir de karno da bulamıyoruz ki. Baksana. Vallahi bulamıyorum. İstemediğim zaman var ya 20-30 tane karşıma gelir. Karno görevi var mı? Bir dakika dur. Karno görevi olması gerek ya. Karno, Karno, Karno. Karno görevi yokmuş. Onu açmamışız. Şimdi arkadaşlar bir dakika dur. O ne lan? Evet, tamam domuzmuş. Bu tarafa gidelim. Biliyoruz mu ne yapalım? Bu video uzun olmasın. En iyisi ben bir tane hızlı şekilde bulayım. Geliyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz kadar ben Karno buldum. Karno'yu eğittim. Yani eğittim söylediğim zaman bayılttım da. Yani 240 buldum ya, başka bulamadım. En iyisi buydu zaten. Diğerleri hepsi 140, 80 böyle düşük seviyelerinde olduğu için onları eğitmeyi düşünmedim. En yükseği buydu. Bunu buldum ve bunu eğittim. Haritanın nasıl söyleyeyim Vahşi Adaya bile gittim. Yani buradan göstereyim. Vahşi Adaya haritası açıldı. Orada bile yoktu. Vallahi orada bile yoktu da. Şimdi bana lezzetli et gerekli. Senin seviyen kaç? 140 yok 170. Bunu öldüremem. Sen 50. Gel lan buraya. Buraya gel buraya. Dur ıskaladım da ilkini. Şimdi bir dakika dur. Buna bir tane vurayım ağzının ortasına. O terzi bu tarafa gelmesi benim için büyük problem. Yani o gelirse öldürür. Yani benim hayvanı da öldürür. Üstüne üstün şeyi de öldürür de ben onu öldürmem gerek. Nasıl yaparım şimdi onu düşüneriz de. Şimdi iki tane lezzetli et verdi.
Bu tarafa da yaklaşıyor galiba o. Bir dakika, bir tane bundan ver. Bunun bir tanesini hediye verdi bana. Bunu yedizdir. Bunu da buraya bırak. Eyvah, bizim hayvan bayağı sıkıntıya girer. Git git, tamam git. Uğraşma bile bizle. Hedefe saldır söylediğim zaman saldır gitsin. Ben de oradan vurayım. Tamam. Ona vurdu galiba. Ha, vurdu şimdi bir tane. Bizim hayvan onu almaz da ben de orada yardım etmeliyim. Bir dakika dur. Ben de ona yardım etmeliyim de. Buradan vurayım ona. Benim hayvan. Beni izle beni. Tamam, ben de buna vuruyorum. Bir tane daha vurdum. Bizim hayvanı kesmez ya diye düşünüyorum da. Bizim hayvan sağlığı yüksekti. Yani umarım kesmez diye düşünüyorum da o kadar da şey yapmayalım. Ben yakın mesafeye girme zamanı gelmiştir. Tamam, kestim ben bunu. Pasif yap. Dur. Dur dur. Şimdi dur lan burada. Bir dakika dur. Terziyi kesmemiz iyi oldu. Sebep bize bayağı sıkıntı yaşatabilirdi. O yüzden korktum. Yani gelip bana bir tane vursaydı beni öldürebilirdi üstelik. Nasıl söyleyeyim? Benim aha burada bir şey oldu. Pterodon koştuysa ha, Dilo varmış, tamam. Beni kesip üzerine nasıl söyleyeyim? Bunu kesip onun dışında nasıl diğerlerini keserdi de Pterodon'u falan keserdi. O yüzden onu uğraşmadan kestim. Yani iyi yaptık da sen de geliyorsan seni yakın mesafeden öldürebilirim. Yüksek seviye değilsindir diye düşünüyorum da oğlum 90'mış. Dur, 90 da bir şey değil ki. Gel yakına gir, yakına. Aptal aptal aptal. Benim şeye vurma da. Gel buraya, buraya gel. Aptal Parasaur'un peşini bırak. Hayır. Bir dakika. Bir tane vurdum. O var ya, o Karno'ya vurursam var ya senin içinden keserim. Buraya gel. Yok ya, buna böyle bir tane vurursam ölür de tutturamıyorum ki. Allah'ın belası. Karno'ya ne olur vurmamış ol. Vurmamış ol.
Vurmuş. Bir tane vurmuş. Ağzına burnuna kırdımın veleti. Benim suçum ya, neden onu çağırdım buraya? Ya lezzetli et almak istedim de lezzetli et vermedi ki o. Bunlar da vermiyor ki, diğerleri hepsi çöp gibi. Onun arvadını alasaurlar. Oğlum bunları kaç seviyesiniz? 20 öldürürüz. Aha 160, bunu öldüremem. Bunu öldürmem. Bir dakika dur. Sen de kalksana gerizekalı. Zaten şeyin düşmüş. Eyvah. Bu kalkana kadar var ya. Biz de buradan keskin nişancılık yapalım da ben neden sağlam düşük? Aa, donuyoruz. Neden? Bir tane su ye, bir tane bundan ye de. Oğlum bende meşale vardı. Nerede? Bura neden soğuk? Ben karlı bölgede değilim ki. Gerizekalı oyun. Allah'ım. Bir dakika, sende var mıydı kardeş? Deri falan var da lift topla, lift topla. Ölmeye niyetim yok. Ölürsem bile burada doğayım. Tamam, bunlardan topla kaç tane topladıysan. Şimdi bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bunlardan topladım liften. Bir tane yatak yap. Bir tane yatak yeterli. Diğerlerini at gitsin. At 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 at. Hepsini at gitsin. Benim de zırhlardan bir tanesi kırılmış. Bacaklık. Sorun değil. Yaparız yeniden. Şimdi burada uyu. Bir tane hızlı şekilde uyu. Neden uyuyamıyorsun? Eyvah, uyuyamıyoruz. Neden? Alalım. Oğlum bu benim hayvan. Bunun yüzünden nasıl uyuyamıyorum? Vallahi sorullah buraya gelmezsin de başka bir şey istemiyorum. Allah sorullah buraya gelmesin. Seni de tarafsız yapayım. Korursun. Birden saldıran olursa sana öldür. Buraya kadar geldik de tehlike bitmedi mi? Bit bit bit. Tamam, bitti. Burada uyuyabilirim diye düşünüyorum da. Uyu. Tamam. Uyuduk hızlı şekilde arkadaşlar. Sabah olmayacak ama yapacak bir şey yok. Yani hiç olmazsa nasıl söyleyeyim? Biraz da olsa burada şey yapabiliriz. Şimdi benim hayvanlar nerede? Bir dakika dur. Bu biri burada. Biri de burada. Tamam. Sen yemedin mi hala? Allah senin belanı versin. 2 saattir yiyorsun ya. Alasaurlara saldırırız. Dur o kalksın da Alasaurlara saldırırım ben. Şimdi Alasaurları keser miyim? Karnoyla keserim diye düşünüyorum da. Ama bunlar baya büyük ya. Yani 3 tane doluyorlar bazen. Şimdi 2 tanesini gördük. Bir tanesini göremedik. Yani bir tanesi kesin orada bir yerdedir. Ya buluruz buluruz. Bizim hayvan yesin de kalksın gidelim saldıralım.
119 seviye verecek. Yani bizimki kaç? 240 seviye. Yani 200, 359 seviye olacak. Güzel. Yani aslında bu ilk karnomuz. Yani bir tane yüksek bulursam kesin eğitirim. Merak etmeyin. Yani yüksek bir tane karno bulmamız gerek de onu eğitirim. Daha sonra yavrularını falan yaparız. En yükseğini alana kadar. Şimdi ben acıktım. Bir dakika buna ye. Bir tane de su iç. Şimdi bu karno kalkana kadar var ya. Umarım bir tane ananı arvadan geldiler ki. Dur dur. Ben bunları çekeyim kendime. Ya da ben bunları keseyim mi böyle? Aptallar. Aptallar. Peşime takıl. Peşime takılın. Umurumda bile değil. Isırırsan ısır. Çok da ısırma da öldürürsün. Tamam, çok da ısırmayın. Gel. Var ya seni keserim. Arkadaşım bile yok burada. Seni öldürürüm var ya, öldürürüm. Bana bulaşma. Bana bulaşma sakın. Ağzını burnunu vurdum. Kime şekil yapıyorsun? Kardeşini kestim. Diğeri nerede? Diğeri yok. Bir dakika, benim hayvan. Ha, benim hayvan burada. Oo, iki tane oldular. Geliyorlar. Vallahi beni görüyorlar. Ha, beni gördü mü yoksa? Oğlum bunlar bana mı geldi? Dur. Yok ya, bana saldırıyorlar. Aptal dursana. Allah Allah. Kaç tane yiyecek ya bu? Oğlum sana ihtiyacım var hadi. Bir tane yemesi gerek, bir tane. Oğlum bunları şey yapamayız. Karnoyla keserim de. Pterodon'la kesilme. Pterodon'la keserler bunlar. Oo, diğerini vahşi gibi yediler. Hangisi lan o? 160 30 seviye. Tamam, iki tane. Bizim hayvan kalksa mükemmel olurdu da kalkmadı. Oğlum, yukarıda giga falan varsa var ya keser bizi. <gasps> Geldiler. Hayır hayır hayır. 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 Buraya buraya. Toplanın lan gerizekalılar. Ağzınıza vurduklarım. Kime şekil yapıyorsunuz? Sen var ya gerizekalı sen. O, 30 seviye. Buraya getiren sensin onları. Ağzına vurdum. Bir tanesi gitti. Peşime takıl. Oğlum peşime takıl. Peşime. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel gel. Benim Pterodon durar. Sen dur. Bu karnoyla seni kesmezsem adam değilim ben. Bir dakika dur.
Nerede lan o? Aptal. Heh, tamam orada. Gel buna saldır sen. Pterodon'a saldır. Geri zekalı gel. Oo, burada şey var. Griffin falan var. Haydi haydi haydi. Ben uzaklaşayım da şimdilik. Bu geri zekalı burada kalsın. Bizim Karno kalkmadı değil mi? Yok, kalkmamış. Oğlum kalk, geri zekalı gelip seni yiyecek şimdi. Haydi oğlum, bir tane iyi gitsin. Oğlum iyi gitsin ya. Acıkmadan da olsun. Anan arvadın geliyor. Hadi yok, orada şeye saldırdı. Geldim. Hızlı şekilde. Haydi kaydet. Son anda. Vallahi son anda. Son anda durdu ya. Gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyorsun? Gerizekalı. Al. Ağzına burnunu vurdum. Ağzına burnunu vurdum. He. Al. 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 Ağzına burnunu vurdum. Kime şekil yapıyorsun sen? He? Kime şekil yapıyorsun? Helal lan sana. Son anda kalktın gerizekalı. Lan beni takip et. Ve pasif ol. Saldıran olursa saldırma. Umuru. Evet arkadaşlar, geldim. Oyun az önce beni attı gerizekalı oyunu. Yani şimdi yeniden bunu kesmek zorundayız. Sorun değil. Ama bu kez gelmedi, ben geldim. Şimdi gel lan buraya. Sen bana mı şekil yapıyordun? Yok, bana mı şekil yapıyordun? Gerizekalı. Az önce kime şekil yapıyordun? 160 seviyesin diye senden korkmam mı gerek? Aptal. İşte böyle ölürsün. Evet arkadaşlar, Karno'yu da eğittik. Yani Karno da böyle gördüğünüz kadar. Yani bu seride de ilk kez Karno eğittik. Yani boynuzu falan iki vuruş efekti var. Bir tanesi böyle kafa atıyor. Bir tanesi de ısırıyor normal. Onun dışında diğerlerini zaten bilirsiniz. Aynı şekilde kükreme falan yok Karno'da. Yani aslında olması gerek de yok ama. Oyunda yok. Dur dur, benim Pterodo'ya saldırıyor bu gerizekalı. Ağzına vurdum. Kafa atarak vurduğumuz zaman arkaya doğru itiyor yaratığı, yani dinozor falan. Bu özelliği daha çok hoşuma gidiyor. Onun dışında nasıl söyleyeyim, alfa falan varsa alfa dalardım da alfa yok ya. Şansımıza alfa yok. Yani alfa Carno'yu, alfa Raptor'u bununla kolay şekilde kesebiliriz. Rex'i söyleyemem. Rex bilmiyorum. Yüksek seviye gelirse kesemem hiç. Ama düşük seviye Rex'i bile keser bu Carno. Öyle düşünüyorum. Şimdi burada eser falan var mı? Yok burada. Tamam.
Karno'nun kötü yanı suda hızlı gitmiyor. Bayağı yavaş gidiyor. Yani suda hızlı gitmesi için bir sebep yok. Yani bayağı yavaş yavaş sanki kaplumbağa gibi yürüyor. Ama kaplumbağa suda hızlı da karada yavaş. Bu suda yavaş, karada hızlı. Yani güzel bir hayvan. Vahşi hayvanlar içinde güzel bir tane vahşi hayvanımız var. Dur bunu da keseyim de buradan seviye falan kasalım biraz. Yani Karno'nun özelliklerinden kafa atmasını daha çok seviyorum. Böyle bir tane kafa atıyor boynuzuyla var ya, itiyor arkaya. Yani hayvanlar sana bile vuramıyor ama bazen vuruyorlar. Şimdi bunun dayanıklılığı da biraz hızlı bitiyor. Diğer hayvanlara baktığımız zaman diğerlerinki biraz yavaş bitiyor da dayanıklılık. Bununki bayağı hızlı bitiyor. Sebebi bu sadece koştuğumuz için, bununla böyle koşarak gittiğimiz için. Böyle normal yürüyerek gidebiliriz de bu da bayağı zamanımızı alır. O da istemem onu öyle. Yani böyle daha iyi, mantıklı falan. Onun dışında da başka bir şey yok arkadaşlar. Hepsini söyledim zaten. Yani bu hayvan yırtıcı hayvan olduğu için bunu daha çok seviyorum. Bir dakika dur dur, zıpladı ya, beni aldı sandım. Bunu böyle kes. Bunları kes hepsini. Gel lan. Tamam. Şimdi bu Rapt Karno'yla ben zaten video dışı falan baya bir şey yaparım diye düşünüyorum da bununla baya bir hayvan falan keserim. Deri falan toplarım. Büyük hayvanlara artık saldırabilirim. Bronto falan var ya, bunlara saldırabilirim kolay şekilde. Ayıya falan saldırabilirim. Kaplanla saldıramıyordum. Sebebi kaplan nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Küçük olduğu için gidip Bronto'ya vurduğu zaman Bronto bir tane vuruyor, uçuruyor. Ama bu büyük, gidip onu rahat şekilde kesebilirim. Aha, Rex vs Carno aynen. Şimdi gel lan buraya, 220 seviyesin zaten. Ben vs sen, adamın 7000 sağlığı varmış. Bizim hayvan kuş arada kaldı da keseriz keseriz. Şimdi gel lan buraya. Bana vursana biraz daha. Oh, dayanıklılık da bitti. Zaten umurumda bile değil. Neden vurmuyor? Karno'ya vurmuyor mu lan sen? Bir dakika dur. Karno'ya vurmuyorlar bunlar. Oğlum aptal. Bunun üzerinde silah kullanamıyoruz. Bu kötü. Gel buraya. Bak ya. Umursamadan gidiyor. Vallahi umursamadan gidiyor. Ben de böyle arkadan yavaştan gideyim de bir tane arkada ısırayım. Şimdi ısırırsın bana. Isır. Aha ısırdı. Gel lan buraya. Bana ısırmıyor. Kuşumu ısırıyor. Gerizekalı, beni ısırsana. Tamam. Kestim bunu da. Lan kuş iyi misin? Bak, kuşun sağlığı bayağı gitti ya. Bayağı sağlığa gitti. Kötü. Şimdi 4 tane şey verdi. Dayanıklık 2 tane. Diğerlerine hasara ver gitsin ya. Zaten karno hasar ve dayanıklık gerekli.
Sağlığa da basarız ama şimdi değil. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.